Merhaba sevgili balıklar ve yükselen balıklar. 2019 Nisan ayı astrolojik yorumunuza hoş geldiniz. Videomu beğenen, paylaşan ve kanalıma abone olan her birinize ayrı ayrı minnettarım. Beslemesini ve bakımını yaptığım yaklaşık 300 köpeğim için bu kanalı açtım. Aboneliğiniz ve videolarımı reklamları atlamadan sonuna kadar izlemeniz bakımını yaptığım köpeklere mama alabilmem için çok önemli. Sizin sayenizde reklamlardan gelecek tahminim ediyorum. Reklamlardan gelecek gelirle inşallah ufak da olsa bir iki de artık ne kadar olur bilmiyorum. Bir iki mama da olsa alabileceğim sizlerin sayesinde. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Sevgili astroloji sever dostlarım, başarılı bir kariyer yılı geçiriyorsunuz. Ama şimdi daha çok eve, ailenize ve duygusal iyiliğinize odaklanma için enerji alıyorsunuz. Ayrıca Jüpiter kariyer gezegeniniz 10 Nisan'da geri hareket başlıyor. Bu nedenle birçok kariyer meselesinin çözülmesi için zamana ihtiyacı vardır. Şimdilik kariyerini güvenle biraz askıya alabilir, zamanını aile içi gündemle harcayabilirsin. 2 Nisan'da sizin burcunuzda Merkür-Neptün kavuşumu var. Kişiliğinizin özünde meydana gelen olumlu değişikliklerden zevk alarak kendinize hayran kalacaksınız. Aslında şimdi her şey çok daha kolaydır. Bir gün önce iyi bir iş çıkardınız ve şimdi sizi daha da gelişme yönünde itecek güçlü bir temeliniz var. Başarınız kişisel niteliklerden değil, eylemlerinizden kaynaklanıyor. Tabii ki zekisiniz ve yeteneklisin. Ama Nisan ayı Merkür-Neptün açısı size hayatın temeline koyduğunuz bir konuda hayali gerçekleştirme şansınızın yüksek olduğunu simgeliyor. Aklınız hızlanır ve sorun gibi görünen durumlara daha parlak zihinsel bir yaklaşımla bakarsınız. İşleri dikkatlice düşünürsün. Başkalarıyla çok daha fazla iletişiminiz olur. Daha detaycı olabilir, detaylı işler yapabilir, detaylara daha fazla odaklanabilir ve büyük resmi görmekte zorlanabilirsiniz. Bir şeyden diğerine atlıyorsunuz. Başladığınız hiçbir şeyi bitirmiyorsunuz ve dağınık hissediyorsunuz. Hızlı bir şekilde yeni fikirler bulabilir ancak hiçbirini görmeyebilirsiniz. Meşgul olman gerekiyor, yoksa canın sıkılıyor hissedeceksin. Neptün bu açıdayken sizin üzerinde derin ve kalıcı bir etkisi olacaktır. Neptün bu açıdayken sizin üzerinizde derin ve kalıcı bir etkisi olacaktır. Karma enerjisi doğumunuz, erken çocukluğunuz, fiziksel bedeniniz ve ruhunuz aracılığıyla size geri dönüş yolunu bulacak.
Duygularından uzaklaşarak ve başkalarına yardım etmek için psişik yeteneklerine dokunarak duygusal olarak hizmet edebilirler. Size rüyalar aracılığı ile mesajlar iletilecektir. Kadersel yaşam döngünüzde size yardımı olacak bilgiler rüyalarla simgelenecek, size iletilecektir. 2 Nisan'dan 15 Mayıs'a kadar kılavuz rüya göreceksiniz. Bu arada belirteyim, eğer bana ulaşıp da bilgileri verirseniz, rüyanızla ilgili rüyanızı anlatırsanız kılavuz rüya mı değil mi onu söylerim. Eğer kılavuz rüyaysa da yorumunu yaparım. Yani bunu belirteyim. Bir paket mama karşılığı bunu yapabiliyorum. Rüya yorumlarım da çıkıyor bu arada. Sezgisel gücünüz çok artmış olacak. Balıklar o ay sonuna kadar rüya yürüyüşünde çok yüksek manevi enerji alıyor olacak. Birinin Rüyasına Girmek adlı videomu izleyin ve rüya yürüyüşü nasıl yapılır öğrenin. Sevgili balıklar, istediğiniz kişinin rüyasına girebilir ve onu istediğiniz yönde etkileyebilirsiniz. 4 Nisan'da Plüto ve Güney Ay düğümü kavuşuyor. Ay sonuna kadar ruhsal anlamda bazı kadersel süreçler yaşayacağınız simgelenmiş. Sosyal çevreden destek görmeniz kolaylaşır. Karşı cins kişi size ummadığınız kapıları açacaktır. Arkadaş çevresi ve sosyal gruplardan destek görmek sizi çok rahatlatacaktır. Eğer yalnız bir balıksanız 15 Mayıs'a kadar ruh eşinizle tanışma enerjisi alacaksınız. Evet, balıkların üzerinde yoğun 11. ev enerjisi var. Karşıda 5. ev enerjisi. Açılara bakarsak benim kişisel okumam balıkların hem sosyal çevreden hem ruh eşinden büyük fayda göreceğidir. Eğer yalnızsanız kesinlikle yuva kuracağınız kişi mutlaka bir yerde karşınıza çıkacaktır. Hayattan keyif almak, gelecek planlarını sıkıca takip etmek için size çeşitli kapılar açılacaktır. Planlarınıza kadersel yaklaşmaya yaşayacaksınız. 5 Nisan tarihinde 15 derece Koç burcunda gerçekleşecek. Yeni ay ummadığınız bir gelir kapısı açabilir. Para eviniz çok olumlu enerji alacak. Jüpiter'den şans veren enerji akıyor. Size yeni para kapısı açılabilir. Yeni para kazanma fırsatı aniden ayağınıza serilebilir. Hem kariyerde hem parada size yükseliş fırsatı simgelenmiş. Bu yeni ay özellikle yeni başlangıçlar için uygun bir fırsattır. Yapıcı bir dürtüyle hareket etmeyi ve bir ön sezi izlemeyi veya risk almayı düşünebiliriz. Kendimizi olduğu gibi ifade etmenin, kendimizi açık ve net doğruca ifade etmenin faydalarını keşfetmenin en olumlu zamanıdır. Bu ay hayatınızdaki rutini kıran ve yeni ve taze bir şey yapmayı içeren deneyimlerle yeniden canlandırmanın zamanı geldi demektir.
12 Nisan'da Merkür eski hızına tamamen ulaşmış olacak. Aşk geçen aydan daha iyidir. Şimdi aşk gezegeni Merkür ilerliyor. Aşk hala 17 Nisan'a kadar romantizm yüklü enerjisiyle sizi takip ediyor. 17 Nisan'da Merkür para evinize taşınır ve mevcut sevginizin ve sosyal bağlantılarınızın maddi getirisi olacağını gösterir. Finansal hedeflerinizi destekliyorlar. 15 Mayıs'a kadar uzun zamandır beklediğiniz bir para varsa hesabınıza yatabilir. Sevgi fırsatları finansal hedeflerinizin peşindeyken ve finansmana dahil olan insanlarla kurulacaktır. Koç'taki aşk gezegeni aşka bir şefkat gösterir. Çok hızlı bir şekilde gönül işlerine atlamak için bir eğilim var. Aşk gezegeni sevgi ve sosyal konularda korkusuzluk geliştirmeye ihtiyaç duyduğunu gösterir. Korkunun üstesinden geldiğin sürece başaracaksınız. İlişkileriniz gelişecek. Balıklar, yaşamlarının hangi alanında yatırım yaparlarsa yapsınlar, o konuda gerçek bir ilerleme görecekler. Ayın 20'sine kadar iş yerinde aşk bulmak için muhteşem olumlu enerji akıyor olacak. 10 Nisan'da Yay burcunda Jüpiter retrosu başlıyor. 11 Ağustos'a kadar kariyer konularındaki şansınız biraz azalabilir. İşleriniz yavaş ilerleyebilir. Görüştüğünüz firmalardan dönüşler geç olabilir. Aslında Jüpiter gerilemesi olduğunda daha önce kaçırdığınız bir fırsat size tekrar sunulur. Demek ki bazı balıklar geçen Ekim ayından beri kaçırdığı önemli fırsatı tekrar yakalayacak. Kariyer ilerlemenizi simgeleyen 10. evde kaçırdığınız şans tekrar gelecek. Eğer iş yerinde başlamış ve bitmiş bir ilişkiniz varsa 10 Nisan'dan itibaren 11 Ağustos'a kadar hal ve hareketlerinize özen göstermenizi tavsiye edeceğim. 11 Ağustos'a kadar bu kişi yeniden size aşk dolu kalbiyle geri dönmek isteyebilir. Yine 10 Nisan'da sizin burcunuzda Venüs-Neptün kavuşumu var. İş yerinde veya diğer rutin görevlerde bu geçişle tembellik etme ve hayal kurma eğilimi olduğu için motive olma konusunda bazı zorluklar yaşayabilirsiniz. Boş zamanlarınızda bir fırsatınız varsa o zaman bu bir yaratıcı hobi ile ya da film ya da en sevdiğiniz müzikle rahatlamak için mükemmel gün. Mevcut ilişkide yeni romantizm veya daha fazla şefkat ve manevi bağlanma potansiyeli getiriyor. Bununla birlikte yıpratıcı zor bir ilişki içindeyseniz, ilişki gidişatındaki zorlayıcı gerçekleri şimdiye kadar kabul etmediyseniz, bu geçiş aynı zamanda hayal kırıklığı riski ile birlikte gelir. Aslında aynı enerjiyi 21 Şubat'ta da almıştınız. Şimdi 10 Nisan'da aynı enerjiyi alıyorsunuz. İlişkiniz testten geçecektir. Sadece size olumlu kazanç getirecek ilişkiler ayakta kalacak demektir.
Kendinizi güzelliğe hayranlık duyarken ve güzelliğin peşinde koşarken bulacaksınız. Sert veya agresif olan herhangi bir durumdan veya ortamdan uzak durmak isteyeceksiniz. Merhamet seviyeniz artık yüksek ve hayır işlerine yerine getirme ya da başkalarına ilgi gösterme enerjisine karşılık vermeniz beklenir. Biraz hayır işi yaparak alacağınız manevi desteği artırmak isterseniz sizden ricam Google'a adalet köpek yazın ve Haykonfet tarafından hazırlanmış dilekçeye katkıda bulunun. Lütfen CİMER'e siz de şikayet dilekçesi yazın. Sadece şikayet dilekçesiyle bile hayır işi yapabilirsiniz. 19 Nisan 29 derece 8. evde dolunay meydana gelecek. Harcamalarınıza dikkatli olmalısınız. Kredi kartlarınızla internetten alışveriş yaparken bilmediğiniz yerlerden satın almayın. Başkalarından elde edeceğiniz finansal fırsatlar gündem olacak. Eşten, partnerden maddi destek talep etmek ve almak için çok olumlu açıda. Ay sonuna kadar size sunulmuş maddi destek alma enerjisi çok yoğun. Cesaretinizi toplamanız ve ne istediğinizi net bir şekilde tanımlamanız gerekir. Böylece ay sonunda finansal açıdan karlı çıkabilirsiniz. Partnerle gündem dolunay etkisinde olduğunuz günlerde ortak finansman, yatırım, miras, ölüm, yeniden doğuş ve cinsiyetle ilgili olacak. Aile büyüklerinden birinin vefat haberini alabilirsiniz. Miras konusu gündem olabilir. Daha samimi ve fiziksel bir seviye ile ilişki kurmanın zamanı gelebilir. Plüto etkili dolunay diğer insanların ihtiyaçlarına ve konfor düzeylerine dikkat edilerek dengeli bir şekilde kendi konfor alanınızı oluşturmanız için enerji verecek. Borçlarınızı tahsil etmek için iyi bir zaman. Mali bir uzlaşma veya büyük miktarda para ödemesi yapmak zorunda olduğunuz bir konumda olabilirsiniz. Veya maddi veya başka bir şekilde destek almak için girişimde bulunabilirsiniz. Para sıkıntısı yaşayan bir balıksanız bu dolunay mutlaka para çekme ritüeli yapmanızı tavsiye ediyorum. Nasıl yapılacağını yayınladım. Kanal videolarımdan para çekme ritüeli başlığıyla bulabilirsiniz. 20 Nisan'da Güneş 3. eve geçiyor. 21 Mayıs'a kadar iletişim yönünüzü kullanarak hayatınızda yeni fırsatlar yaratabilirsiniz. Yeni tanıştığınız kişilerden ileride destek görebilirsiniz. Eğitim hayatınızda da gücünüzü kanıtlayacağınız bir dönemde olacaksınız. Kardeşinizle, yakınlarınızla ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kardeşleri ikna etmeniz gereken bir durum gelişebilir. Yalnız balıklar sık gördüğü kişiler arasında yeni bir gönül ilişkisine başlamak için birçok fırsata sahip olacak. Aktif olarak sosyalleşecekler. Konserlere ve sinemaya gidecekler ve arkadaşlarıyla buluşacaklar.
20 Nisan'da Venüs Koç burcuna geçiyor. 15 Mayıs'a kadar para ya da makam konusunda finansal gelirinizde çok büyük artış olabilir. Yeni bir iş sayesinde normal kazancınızın daha üstünde bir gelire sahip olabilirsiniz. Yeni yatırımlar için kolları sıvayabilirsiniz. 23 Nisan'da Güneş ve Uranüs kavuşuyor. Bir heyecan, beklenmedik değişim, özgürlük ve isyan zamanı olduğunu gösterir. Normal aktivitelerinizden tamamen farklı bir şey yaparak rutinden kurtulmak için güçlü bir dürtü hissetmeniz beklenir. Bu geçiş bilincinizi daha yüksek titreşimlere açacak. Belki daha fazla öz farkındalık ve hatta psikik algılamaya neden olacaktır. Esnek ve açık fikirli kalmak kesinlikle daha hoş sürprizler ve heyecan verici deneyimler şansını artıracaktır. Yeni ve geleneksel olmayan insanlarla veya kendinizden çok farklı kültürel veya sosyal kökenden gelen insanlarla tanışabilirsiniz. Bu Uranüs'ün işteki pozisyonunuza da olumlu etki edeceği, iş yerinde yeni biriyle tanışma beklenir. Aslında aynı enerjiyi geçen yıl 19 Nisan haftası da almıştınız. Şimdi ay sonuna kadar aynı enerjiyi tekrar alacaksınız. Hatırlayabilirseniz bir düşünün, geçen yıl 19 Nisan'da ne yaşamıştınız? Sizin için yol gösterici olabilir. 24 Nisan'da Oğlak Burcu'nda Plüton Retrosu başlıyor. 3 Ekim tarihine kadar bulunduğunuz toplulukta fazla hırslı oluşunuz eleştirilebilir. 30 Nisan'da Oğlak Burcu'nda Satürn Retrosu başlıyor. 18 Eylül'e kadar dost bildiklerinizin aslında dostunuz olmadıklarını anlayacağınız bir süreç yaşayabilirsiniz. Kariyerinizde veya eğitiminizde hızlı yükselişiniz bu dönem yeni işe adaptasyon ya da yeni işle ilgili öğrenme, eğitim, bekleyiş sürecine girebilir. Örneğin acele ettiğiniz bir toplantı belirli bir nedenden ötürü iptal edilir. Örneğin evden çıkmadan önce toplantının saatini ve yerini belirtin. Görüştüğünüz kişi bir konferans görüşmesine takılmış ve sizi aramanın ve her şeyi iptal etmenin imkanını arıyor olabilir. Aslında sezgi bu tür olaylar arasında çıkış yolu bulmak yeteneğinin küçük bir parçasıdır. Gücün tamamen sezgini takip ederek hareket etmekle ilgili olacak. İşler planlarınız dahilinde ilerlemiyorsa endişelenmeyin. 15 Mayıs'tan itibaren 9 Haziran'a kadar maddi olarak gelirinizin artacağı bir süreçte olacaksınız.
Aslında genel baktığımda okuduğum 2019 yılının en çok dikkat çeken dönemleri 13 Mart ile 29 Nisan tarihleri arası ve 23 Kasım ile 12 Ocak 2020 tarihleri arasındaki zaman dilimleri olacak. Gereksiz endişeye kapılmayın diye söylemek istedim. Birkaç bir şey söylemem gerekiyor bu arada. Birincisi, tekrar hatırlatayım, yukarıda da söyledim. Gördüğünüz rüya eğer kılavuz rüyaysa yorumlayabilirim. Detaylarını verirseniz kılavuz rüya mı değil mi olduğunu onu da belirtirim size. Bir paket mama karşılığı rüyalarınızı yorumlayabilirim. Kişisel doğum haritanızı 2 paket mama karşılığında bilgilerinizi verdiğim iletişim numarasından bana yazarsanız, telefon numarasından bana yazarsanız kişisel doğum haritanızı da çıkarırım. <sighs> Ayrıca öteki konu belirtmek istediğim şöyle, şimdi o videolarda gördüğünüz hayvanların yanından geldim ben. Günde 300 hayvanla uğraşıyorum. 7/24'üm hayvanlarla geçiyor benim. Engelli. Birçoğunun bacakları yok. Görürsünüz zaten orada engelli olanları bilhassa koydum. Sağlam görünenlerin de birçoğunun ağzında dişleri bile yok yaşlılıktan sebep. Ya da işkence görmüş şekilde bulundu. Yaralı bulduklarım var içlerinde, yol kenarlarında. Arabalar çarpmış. Şu an 1 Ocak'tan beri aldığım 4 tane hayvan araba çarpması sebebiyle 2 tanesi felç, birinin bacağı kırıldı. Neyse kendi imkanlarımla birini düzelttim. Felçli olanlar hala aynı tabii ki. Geldim onların işlerini hallettim. Bunu okudum bu arada. Dilim sürçtüyse, yanlış okuduğum yerler olursa tekrarlayabiliyorum bazı cümleleri. O yüzden affınıza sığınıyorum. O konuda affedin beni. Yani kısa bir zaman içinde yapmaya çalışıyorum hepsini bunların. Diğer bir konu. Evinizde giymediğiniz kıyafetler olur. Yenisini alırsınız, eskisinden sıkılmışsınızdır. İletişimden gene bana ulaşırsanız bana gönderebilirsiniz, adres veririm. Kullanmadığınız her şeyi ben kullanabilirim. Felçli hayvanların altında kullanıyorum çünkü battaniyeler olur, örtüler olur. Dediğim gibi giymediğiniz kıyafetler olur. Ben hayvanların yanında giyiyorum. Normalde giyiyorum çünkü bir çorap bile almışlığım yok benim kendime. O derece sıkışık bir durumda o hayvanlara bakmaya çalışıyorum. Yani durumu olanlar, imkanı olanlar, vicdanı olanlar, hayvan sevip de imkan bulamayıp hani apartman dairesinde oturuyorsunuz, hayvan bakamıyorsunuz. En azından hayvan bakanlara ya da böyle bakmaya çalışanlara destek olabilirsiniz. Mama gönderebilirsiniz, içinizden geldiği için en azından.
Yaş mama, kuru mama çok lazım. Ben o hayvanlara kiralık bir yerde bakıyorum. Bu sene de oradan çıkmamız gerekiyor. Yeni bir yer arıyorum. Yoksa sokakta kalacak 300 hayvan. Çoğu engelli dediğim gibi. Engelli hayvanların yaşama şansı yok. Dışarıda da, barınakta da, hani barınağa ver sakın demeyin bana. Oraya yorumda yazmayın bile. Barınakların halini biliyoruz. Fazla tutamazlar orada hayvanları. O yüzden şimdiden imkan olanlar bana ulaşsın. Aboneliğiniz, videolarımı izlemeniz bile bana bir destek olacak. Bir paket mama benim için çok büyük bir destek. Şimdiden herkese, ilgilenen herkese teşekkür ediyorum. Sevgili balıklar, bana destek olmak için lütfen videomu beğenin ve kanalıma abone olun. Eğer kişisel doğum haritanızı öğrenmek isterseniz, geleceğinizle ilgili aklınıza takılan sorularda bana danışmak isterseniz lütfen çekinmeden mail adresimden bana yazın. Mail adresim şöyle: paticimpaticim@gmail.com. Kişisel doğum haritanızı çıkarmak için saatlerce çalışacağım. Bunun için sadece sizden iyi marka köpek maması istiyorum. 2 paket. 300'den fazla hayvanım için bunu yaparsanız kişisel doğum haritanızı özenle çıkartacağım. Hepimiz için huzur dolu bir ay diliyorum. Hoşça kalın. Şimdiden herkese teşekkürler.